Bu şarkı yeni mi?
Bu şarkının sözleri ve müziği Sezen Aksu'ya ait. Düzenlemesini de Okay Barış yaptı.
Zaten başka bir şey düşünemedim. Erkeklik başa bela.
Erkeklik başı öyle.
Peki o nasıl başa bela olacak peki? O milletin başına bela olduğu ne olacak?
Sezen.
Sezen Aksu. Bela olmadı mı milletin başına?
Yaktı bizi. Yaktı bizi. Aynen öyle. O çok özel.
Ama kadının bütün eserleri çok güzel. Allah var. Ben onun çok şarkılarını söyledim. Her zaman teşekkür aldım.
Ben onun bebekliğini bilirim.
Doğrudur.
Sor bana.
Nereden biliyorsun bebekliğini?
Hadi Canoluk evde ki nereden biliyorsun diye.
Nereden biliyorsun?
Onun bir resmi vardı. Hiç unutmam, böyle küt ve kısa saçları vardı. Bir bankın üstüne oturmuştu Burji'nden. Artık İzmir'den mi çekmiş, nerede çekmiş? Kordon'da olabilir. Lan dedi, bunu nereden hatırladın? O resimlerini hatırlıyorum. O zamandan beri dinlerim, severim, sayarım.
Çok özel bir müzisyen Sezen. Çok özel müzisyen, özel besteci.
Öyle. Allah için, Allah için. Allah var.
Bela, bela.
Saygı duyuyorum. Türkiye'de en değerli hoca diyorum ben ona da. Çünkü hem beste yapmak hem şarkı söylemek kolay değil. Kadın hepsini yapıyor. Evine gidiyorum bazen. Evinde de çok saygılı. Kusursuz mükemmel.
Ya beni bazen eve çağırıyordum ki ben gelemem. Çünkü niye? Ölüyorum gülmekten.
Güldürüyor insanı değil mi?
Ya böyle bir şey olamaz diyorum sana. Yani ya bir lafın üstüne 5 tane de ilave ediyor.
Acayip laflar ediyor. Vallahi insanı güldürüyor.
Böyle abartarak anlatıyor var ya, o abartılar zaten bulman mümkün değil.
Özledim keşke de buraya da. İnşallah buraya gelirsin. Sezen Hanım.
İnşallah. Gelmezse zaten küserim.
Yolarız onu. Çok seviyorum kendisini. Şaka bir yana.
Can.
Bana öyle güzel elbiseler verdi ki.
Bir de insandır yani, Allah var.
Evet ya, evet.
İnsan.
Hiç bugüne kadar kimsenin aleyhinde konuştuğunu ettin mi?
İnsan.
Mümkün değil.
Duymadım, duymadım, duymadım.
Mümkün değil. Dedi ki, bak bana dedi ki oğlum biz dedi Allah tarafından görevli geldik.
Gıybetçi değil.
Bunu iyi bil. Biz dedi görevliyiz. Görevimizi yapıp gideceğiz. Evet doğru.
Doğru.
Hakikaten görevliyiz yani. Görevimizi yapıp gideceğiz. Ama saati belli değil, günü belli değil, haftası belli değil. Ama bir gün illaki gideceğiz. Ama görevimizi yapalım önce. Nedir görevimiz?
Güzel görevler yapmak lazım.
Nedir görevimiz?
Nedir?
Allah bize ses vermişse şarkıyla insanları mutlu edeceğiz.
Aynen. Başka ne yapabiliriz ki?
Öğrendiklerimizi insanlara satacağız para almadan. Anladın?
Doğru.
İbrahim abi çok değerli Sezen Aksu. Çünkü bana bir gün şöyle bir şey söyledi. İnsanlar konuşacak senin hakkında. Benim hakkımda da konuştu. Ben sadece şarkıyla cevap verdim. Hiç konuşmadım dedi.
Evet, aynen.
Hiç konuşmadım dedi. Sadece şarkı söyledim dedi. Bu arada bir de şey demişti bana abi. Eğer başarılıysan yalnızsın dedi. Unutma bunu dedi.
Evet.
Bir daha söyle.
Eğer başarılıysan yalnızsın dedi Sezen Aksu.
Vay be.
Filozof gibi maşallah.
Yani yanmışsın demedi, yanlışsın diyor.
Allah Allah. Yalnızsın diyor. Yalnız.
Anladım, anladım. O kadar kıymetli laf ki. Anlayana gider.
Yalnız bana İzmir'e geleceğim dedi, gelmedi. Buradan da söylüyorum, buradan da söylüyorum.
Gelir, gelir, gelir inşallah.
İzmir'e yanına geleceğim dedi, gelmedi.
Çıkmıyor abi, o da çıkmıyor hiç. Hiç evden çıkmıyor bu.
Doğru.
Şeyden doğru.
Kadın bir yığın beste yapıyor, ne yapsın?
Pandemiden dolayı hiç çıkmıyor evden. Hiç çıkmıyor.
Ondan dolayı da tabii. İbrahim abi.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
Şarkı mı söyleyeyim?
Söyle be. Yak şu ortalığı bir tane be.